Merhaba, ben Cafer. Arap dünyasında bir ortaokul öğrencisiyim ve sizinle kültürümüzü paylaşmak istiyorum. Geleneksel kıyafetlerimiz arasında thawb ve iqal gibi giysiler bulunurken, halk oyunlarımız ve renkli festivallerimizle de gurur duyuyoruz. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı gibi özel günlerde bir araya gelip birlikte yemeklerimizi paylaşırız. Bu yemekler arasında özellikle mansaf ve kabsa gibi lezzetler bulunur. Çay, günlük yaşantımızın ayrılmaz bir parçasıdır ve çay seremonileri misafirperverliğimizi ve saygımızı göstermemizin bir yoludur. Okulumuzda geleneksel değerlere, özellikle saygı ve işbirliği kavramlarına önem veririz. Ancak aynı zamanda modern teknolojiyi de kullanarak eğitimimizi destekleriz. Arap kültürünü keşfetmenin size de keyifli olacağını umuyorum.